Kayseri Sultan Camisi, diğer adıyla Ulu Cami veya Cami Kebir halk arasındaki söylenişiyle Kayseri'nin e, Türk İslam şehri olmasıyla birlikte yapılmış olan ilk Cuma Camii. Melik Muhammed Gazi'nin yaptırdığı, kendi parasıyla yaptırdığı büyük bir ibadethane. Camimizin takriben caminin yapılmasından seksen sene sonra büyük bir tamirat geçirdiğini görüyoruz. O dönemde Kayseri valisi olan Emir Muzafferettin Mahmut Yağbasan isimli seksen sene önce cami yaptıranın yeğeni camiyi yeni baştan ele almış, camiye ilaveleri yaptırtmış, caminin minaresini yaptırtmış, aynı zamanda camiye bir de kapı yaptırtmış. Kuzey tarafa kapı açtırmış. Bu kapıya da ahşap, o günün üslubuna uygun bir ahşap kapı yaptırmış. Değerli dostum, AGÜ Üniversitesi'nin Mimarlık Fakültesi öğretim üyesi Ömer Devrim Aksoyak'la beraber Ankara'ya gittik. Ankara'da rica minnet bu kapıyı çıkarttırdık. Kapının ölçülerini, yüksek pikselli fotoğraflarını aldık. Ömer Bey bunu bilgisayar ortamına aksettirdi. Çünkü motifler falan kaybolmuştu kapının üzerinde eskimiş olduğu için. Ve yazıyı şimdiye kadar okunamamıştı. Bu yazıyı da okuduk. Kapıyı Maraş'ta el oyması işi yapan, sadece bu işleri yapan bir firmayla anlaşma yapmak suretiyle aylar süren bir emek sonunda bugüne geldik. Kapımız orijinaline birebir uygun şekilde tik ağacı dediğimiz en sert ağaçtan sonra gelen Irako denilen Afrika menşeili, Afrika orijinli bir ağaçtan oyma olarak yapılmıştır. Tek kapıda olan örnek üç kapıya da uygulanmıştır. Kapılarla birlikte camimiz daha mükemmel hale gelmiştir. Tabii ki bu işe başladığımızda nasıl bir sonuç çıkacağını bilmiyorduk. Ama mükemmel bir sonuç çıktı gerçekten. Bütün detaylarıyla orijinal kapı ortaya çıkmış oldu. Üç kapıya da uygulanmış oldu ve sağlam bir ağaçtan yapılmış oldu. Olduğu şekliyle, orijinal şekliyle kapıyı uygulamış olduk. İstanbul'daki bir hayırsever kardeşimiz Ahmet Somtaş yaptırdı. Ahmet Somtaş'a çok teşekkür ederiz. Bu kapıyla birlikte camimizin gerçekten değeri arttı. Bana bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim.